Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bilgisayarımıza flash bellek ile Windows on format atma işlemi için flash belleğimizi hazırlayacağız. İşlemlere başlamadan önce Windows I S O dosyamızı ve Rufus programını indirmiş olmalıyız. I S O dosyası ve Rufus programına açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Şimdi Rufus programımızı çalıştırıyoruz. Gelen uyarıya evet diyoruz. Rufus'un uygulama güncellemelerini çevrim içi denetlemesine izin vermek istiyor musunuz diye soruyor. Bu tamamen size kalmış, evet veya hayır diyebilirsiniz. Aygıt kısmında bilgisayarımıza takılı olan harici depolama birimlerini görürüz. Burada benim bilgisayarımda sadece flash bellek olduğu için onu seçiyorum. Disk bölümü düzeni ve hedef sistem türü kısmında Windows on format flash'ımızı nasıl hazırlayacağımızı soruyor. Eski nesil sistemler için M B R bölüm düzeni, BIOS ya da U E F I seçeneğini seçiyoruz. Yeni nesil sistemler için U E F I için G P T bölümü düzenini seçmeliyiz. Ben eski nesil sistemler için olanı seçeceğim. Geri kalan ayarlara dokunmuyoruz. Daha sonra buradaki simgeden I S O dosyamızı seçiyoruz. I S O dosyamızı seçiyoruz ve başlat diyoruz. Burada sorduğu soru flash belleğimizin içerisindeki dosyalar tamamen yok olacak. Yani flash belleğimiz biçimlendirilecek. Onaylıyor musunuz diye soruyor. Tamam diyoruz. Ve işlem başlıyor. Flash belleğimizin içinde herhangi bir veri varsa o gidecek. Bundan emin olun. Bunun için öncelikle yedekleme işlemi yapın flash belleğinizin içindekileri. Bu arada tavsiye minimum sekiz gigabayt flash bellek kullanmanız.
Bu işlem biraz sürdüğü için videoyu duraklattım. Burada hazır yazısını gördüğünüzde işlem tamamlanmıştır. Benim bilgisayarımda on dakika kırk dört saniyede tamamlanmış. Flash belleğinizin yazma hızına ve bilgisayarınızın yazma hızına göre bu süre değişebilir. İşlem sırasında hata alırsanız Rufus programını kapatın, flash belleğinizi taktığınız U S B slotundan farklı bir slota takıp en baştan başlayın. Windows on format atma videomuzu izleyerek format atma işlemine başlayabilirsiniz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere.